Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Merhaba, ben Doktor Halil İbrahim Sun. Doçentlik yapıyorum. Yaklaşık yirmi beş yıldır bu mesleğin içindeyim. Genel nöroşirurji içinde ilerlerken son yıllarda daha çok omurga ile ilgili hastalarımın yoğunlaştığını gördüm. Bundan dolayı da bu bölgeye yönelmiş durumdayım. Santral sinir sisteminden başlayalım isterseniz. Çünkü beyin ve omuriliği oluşturan sisteme santral sinir sistemi deniyor. Bunların tümörlerine baktığımızda aslında her altı tümörden beş tanesi beyinde, bir tanesi ise omurilikte gözükmekte. Bu çok önemli bir rakam. Bunların içinde her yüz bin kişide bir kişi de gözükmekte. Kabaca baktığımızda İstanbul'da yaklaşık yüz seksen iki yüz tane omurilik tümörlü hastamız doktora başvurmakta ve bu şekilde tedavi için yardımımıza koşmaktadırlar. Öncelikle anatomiye baktığımızda boyundan çıkan sinirler kollarımızı hareket ettirir. Göğüsten çıkan sinirler nefes alma kaslarımızı, belden çıkanlar ise bacaklarımızı hareket ettirir. Bu bölgedeki olan tümörler de bu sinirlerin ulaştığı kas gruplarında bizim karşımıza çıkan bazı e, semptomları oluşturmaktadır. En sık semptom ağrıdır. Ağrıyı hiçbir zaman biz göz ardı etmeyiz. İkincisi fonksiyon kaybı dediğimiz güçsüzlüğün oluşmasıdır. Üçüncüsü derin tendon reflekslerinin kaybolmasıdır. Dördüncüsü hastanın hiçbir şekilde tedaviyle sonuç bulamadığı, ne olduğunu da tarif edemediği, bir kolunun diğer koluna göre çok farklı hissettiği bir huzursuzluk durumudur. Omurilik tümörleri üç bölgede bulunuyor baktığımızda. Bir tanesi beyin omurilik zarının dışında, bir grubu beyin omurilik zarının içinde ama omuriliğin dışında, bir kısmı ise omuriliğin içinde. Bunların içinde tedavisi en zor olanlar omuriliğin içinde olanlar. Onun dışındaki bu diğer iki grubun tedavisi daha kolay olabiliyor omuriliğin içindeki tümörlere nazaran. Ama baktığımızda bu tümörlerin esas amacı tedavisinde tamamen çıkartılıp ama bu çıkartım sırasında da hastanın olan semptomlarının yok olması ve ek bir hastaya bir sinir hasarının oluşturulmaması. Burada bizim iki üç tane yöntemimiz var teknolojik olarak geldiğimiz. Bir, öncelikle dediğim gibi düzgün bir radyolojik görüntüleme yapmamız lazım. İkincisi, bu hastalara ameliyat sırasında intraoperatif monitorizasyon yapmak lazım. Bu intraoperatif monitorizasyon son yıllarda dünyada çoğu yerin kullandığı gibi ameliyat sırasında sinir iletiminin monitörde görüntülenmesidir. Bu bizim işlerimizi çok rahatlatmıştır. Hastalarımızın ameliyat sırasında tümörlerini çıkartırken onlara ek zarar vermemek için, olan zararı ne kadarını kaldırabildiğimizi görmemiz için ekranda, monitörde bunları ameliyat sırasında görüntüleyebildiğimiz bir yöntemdir. Bunlar bizim hastalarımızın ameliyattan sonraki günlük hayatlarına Herhangi bir komplikasyon olmadan dönmesi için çok büyük bir etmendir bizim için. Hastalarımızın eğer omurilik tümörleri varsa bunlardan korkmamalarını, ivedilikle bir uzmana başvurmalarını, tedavi olmalarını ve takipte kalmalarını öneriyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.